Evet ama acı.
Arkadaşlar hamur aldık biz. Neden? Ne yapacağız hamurlardan?
Burada.
Ne renklerimiz var? Bak mavi, kırmızı, yeşil, sarı ve bu ne renkti?
Siyah.
Siyah. Bu renklerden biz size sürpriz bir şey yapacağız.
Evet.
Bakalım ne yapacağız? Görüşürüz.
Oh.
Görüşürüz demedin aşkım.
Görüşürüz.
İşlemimize başladık değil mi?
Hı.
Çalışıyoruz şu an arkadaşlar. Bakın Aras size sürpriz bir şey yapıyor. Ve bize biri daha eşlik ediyor. Ve Berlin. O da bizimle birlikte yapıyor değil mi Aras?
Hı.
Bize eşlik ediyor. Bakalım biz size sürpriz ne yapıyoruz? Lili bize tüm oyun hamurlarıyla yaptığımız işlemler esnasında hep yardımcı oldu değil mi? Değil mi tatlı şey? Aras bitti mi seninki?
Yok.
Ay çok güzel olmuş. Bakın Aras'a. Bu ne Aras? Aras gel arkadaşlara bunu gösterelim. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Baksanıza örümcek adam yapmış Aras. Nereden görerek yaptı bunu tabii ki? Benden. Bakın. Ben de böyle bir şey yapmaya çalıştım. Arkadaşlar bakın Aras skuterıyla geldi şimdi. Oo, Aras hareketin süperdi. Arkadaşlar bakın örümcek adamımızı beğendiniz mi? Bugünkü çalışmamız bu. Aras örümcek adamı çok seviyor diye biz örümcek adam yaptık.
Anne bana kimsin?
Çıkartamayız ki Aras düşer. Siz beğendiniz mi örümcek adamı? Eğer beğendiyseniz videoyu da beğenin olur mu arkadaşlar?
Bu baba bu şeker.
Evet evet Aras diyor ki bu baba örümcek.
Anne bana koy.
Yanına koyalım.
Evet.
Evet peki gel. Gel bakalım arkadaşlar bakın. Babanın bir örümcek adam yavrusu. Aras'ınki güzel olduysa bu videoyu beğenin. Benimki güzel olduysa abone olun arkadaşlar. Aras bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Ama güzel söyleyelim bu kere. Artık büyüdün abi oldun.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.